Herkese merhaba. Çekya'da Hyundai'nin fabrikasındayız. i30'un, Tucson'un ve Kona'nın üretildiği yerdeyiz. Aslında buraya Kona elektriği kullanmak için geldik. Ama bize bir sürpriz vardı. Herkesin çok merak ettiği, son zamanlarda oldukça fazla konuşulan Hyundai Santa Fe. Santa Fe henüz satışa çıkmadı fakat burada seri üretiminden önceki son versiyonu tam karşımıza duruyor. Ben bu otomobilin görsellerini öncesinden Instagram hesabımda paylaşmıştım ve inanılmaz tepkiler almıştım. Bazıları çok beğenmişti, bazıları ise özellikle arkasından nefret etmişti. Ben de açıkçası önü çok sevdim ama arkasını o kadar beğenmiyordum. Gerçi bu tip otomobillerde biraz fotojeniklik önemli. Dolayısıyla arkasını canlı görmek de çok ama çok önemli. Şimdi biraz fikrim değişti. Umarım videolarda da çok daha güzel çıkıyordur. Santa Fe'yi kısaca anlatayım. Aslında Santa Fe Hyundai'nin en büyük SUV'si. Avrupa'da özellikle sattığı en büyük SUV'si. 7 kişilik ve bu 6. nesli. 2000 yılından beri üretiyor. Şöyle baktığınız zaman devasa bir otomobil görüyorsunuz. Devasa bir gövde görüyorsunuz. Ama bir önceki Santa Fe ile kıyasladığınız zaman aslında boyutların çok da fazla büyümediğini anlayabiliyorsunuz. Ne kadar büyümüş biliyor musunuz? Uzunluğu sadece 4,5 santim büyümüş. Ama aks mesafesi, yani ön ve arka lastiklerin arasındaki mesafe 5 santim, yani toplam uzunluktan bir yarım santim daha fazla büyümüş. Bu ne demek? İçerideki hacmin çok daha fazla büyümüş olması demek. Şimdi biraz detaylardan bahsedelim. Ön tarafta oldukça farklı, oldukça kendine özgü bir tasarım var. Zaten Hyundai bu konuda son yıllarda çok farklı modeller yapıyor. Şimdi otomotiv endüstrisine baktığınız zaman her yeni çıkan model aslında bir öncekinden çok da fazla farklı olmuyor. Sağ solu biraz daha böyle yuvarlanıyor. Biraz daha işte farı stopu değişiyor. Al sana yeni model. Ama bu otomobil bir eski jenerasyonun aynı platformu, yani aynı altyapısından oluşmasına rağmen bambaşka bir otomobil olarak gözüküyor. Bakın burada H şeklinde iki tane gündüz farımız var. Ama asıl farlar şunların içinde. Şimdi aslında önceki basın fotoğraflarından gördüğünüz kadarıyla burada da komple bir yanan ve şunun devamı niteliğinde bir led vardı. Hyundai'nin biliyorsunuz son modellerinde çoğunda burada yanan bir led var zaten. Ama bu nedense Euro NCAP testlerinden geçmediği için Avrupa'da bu şekilde satılacak. Amerika'daki versiyonlarında buradaki led yine aynı şekilde devam edecek. Şimdi farlarda bir H harfi görüyorsunuz. Hyundai'nin H'si. Ama bakın aynısı şöyle alt tarafta da var. Aslında kocaman bir H orada da var. Yine Kona'dan da gördüğümüz, bakın burada aktif hava kanalları var. Bunlar otomobil çalıştığı zaman açılıyor ve motorun soğutulması anlamında oldukça fazla yardımcı oluyor. Burada yine aktif hava kanalları var. Hem bunlar aerodinamik olarak işe yarıyor hem de lastikleri ve frenleri de soğutuyor. Yani bunlar da aktif. Küp şeklinde genelde otomobilin tasarımı. Hatta o küp köşeli tasarımlar şuradaki çamurluk ağızlarına devam ediyor. Ama çamurluk içine baktığınız zaman aslında burası da yuvarlak. Çok değişik, inanılmaz farklı çizgiler var otomobilde. Zaten Hyundai'nin son zamanlardaki otomobillerinde hep böyle acayip çizgiler var. Burada bir Santa Fe logosu var. Şurası havalandırma gibi gözüküyor ama değil aslında.
Aynalar oldukça aerodinamik tasarlanmış. Çünkü bu otomobilin bu kare görünümü aslında bir aerodinamik faciası olarak gözükebiliyor size, değil mi? Ama bir önceki Santa Fe'ye göre bu otomobilin rüzgar direnç katsayısı daha düşük, biliyor musunuz? Hatta 0.29. Oldukça başarılı bir rüzgar direnç katsayısı var. Bu da ne demek? Hem otomobilin ekonomikliği hem performansı hem de yolda giderken aldığı rüzgar sesi anlamında bir önceki jenerasyondan daha başarılı olması demek. Hemen lastiklere göz atalım. Avrupa'da 20 inç olarak geliyor ama 21 olarak da alabiliyorsunuz opsiyon olarak. Yine biraz böyle off-road görünümlü jantları var. Böyle biraz içeri doğru giren jantları var ama basın fotoğraflarındaki 21 inçler çok daha güzel gözüküyordu. Kapı kolları da yine kare şeklinde, böyle köşeli. Genelde tasarım dillerinde şöyle bir durum var. Otomobili kare yapıyorsunuz ama mesela kapı kolunu değiştirmiyorsunuz. Yine oralar yuvarlak kalabiliyor. Aynayı değiştirmiyorsunuz. Oralar yuvarlak kalabiliyor. Hyundai aynalar dahil olmak üzere her yeri böyle küp şeklinde yapmış. Otomobilin uzunluğundan bahsetmiştik. 4,5 santim kadar büyüdüğünden bahsetmiştik. Yüksekliği de biraz daha büyümüş. Tam bir rakam yok ama eski Hyundai Santa Fe'ye göre biraz daha büyüdüğünü söyleyebilirim. Hatta içeri girdiğimiz zaman bunun detayını daha iyi anlayabiliriz. Kapı sanki buraya kadar gelmiş gibi. Bakın cam. Ama burada da içeride cam devam ediyor. Çok değişik bir tasarım dili var. Burada bir yine sütunumuz var. Bu tarafta da yine kocaman bir camımız var. Gerçi buraya kadar gidiyor ve buradan dönüyor ama burası komple cammış gibi gözüküyor. Biraz Staria gibi. Bu cam ne anlama geliyor biliyor musunuz? Otomobilin 7 kişilik olduğu ve 3. sıra koltuklardaki yolcuların ne kadar önem verildiğini gösteriyor. Şimdi bu otomobilin değişik tasarımı, bakın şu arkası acayip uzun. Neredeyse ön kapı kadar bir uzunluğu var. Bu çoğu otomobilde olmayan bir detay. Bu da arka tarafı böyle biraz daha küt, biraz daha farklı gösteriyor. Şimdi otomobilin en tartışılan kısmı arkası. Yani arkası böyle biraz o eski Sanyonlar vardı ya, böyle düz, kütük. Biraz onlara benziyor. Biraz böyle Land Rover Discovery'den alınmış gibi. Yani otomobilin genelinden de bahsedersek. Arkası böyle çok küt duruyor. Ama fotoğraflarda daha küt duruyor. Şimdi canlı olarak gördüğünüz zaman evet çok güzel değil. Göz alışması gerekiyor ama çok da çirkin olduğunu söyleyemeyeceğim. Yine H harfi bakın buralarda da var. Farlarla aynı şekilde devam ediyor. LED zaten bunlarda. Orta tarafta sanki burada devam eden bir siyahlık var. Alt tarafta ise işte geri vites ve sinyalleri görebiliyorsunuz. Biraz daha böyle upuzun, geniş olarak gözüküyor. Kocaman bir baştan sona uzanan Santa Fe yazısı ve burada otomobilin artık hangi motora sahip olduğunu gösteren bir yazı var. Plug-in diyor burada. Bazısında biliyorsunuz Hyundai modellerinde elektrik yazıyor. Mesela Kona'daki gibi ya da hiçbir şey yazmıyorsa bu otomobil hibrit olmadığını anlayabiliyorsunuz. Santa Fe Türkiye'ye gelecek. 2024 yılının ikinci çeyreği gibi gelecek. Avrupa'daki satış da aşağı yukarı aynı zamanlarda olacak. Biraz daha erken olur muhtemelen.
Ve bize yine mevcut Santa Fe gibi hibrit 1.6 litrelik turbo motorla gelecek. 4 silindirli motorla. İçten yanmalı motorun ve elektrik motorunun toplam değeri 230 beygir. Tıpkı mevcut Santa Fe gibi. Tek opsiyon olarak gelecek. 7 koltuklu olarak gelecek sadece. Hemen bagajına bakalım. Tabii ki elektrikli bir bagaj bu otomobilde olması gerekiyor. Çünkü Hyundai markasının en üst modellerinden biri. Arkada 3. sıra koltuklar yattığı zaman kocaman bir bagaj var. Tam litresini henüz açıklamadılar. Zaten otomobille ilgili veriler de böyle çok net rakamlar yok. Koltuklar şu şekilde kalkıyor ve 3. sıra koltukların bu otomobilde çok ama çok iddialı olduğu söyleniyor. Onu da kısaca test ederiz. İlk başta başlığını kaldıralım. Burada ne varmış? Burada akü var muhtemelen. İşte orada lastik şişirme aparatları. Burada da küçük bir bölge var. Bu bölge muhtemelen buradaki panzotun koymak için olan yer diye düşünüyorum. Ama arka koltukları kullanmadığınız zaman, kapattığınız zaman inanılmaz büyük bir bagaj olduğu belli oluyor. O zaman ne yapalım? Üçüncü sıra koltukları bir test edelim. Üçüncü sıra koltuklardayız. Tabii ki ikinci sıra koltuklar en arkada değil. Onu biraz öne alıyorum ama ön tarafa da baktığınız zaman orada da ciddi bir diz mesafesi olduğunu görebiliyorsunuz. Benim boyum 1.90. Dolayısıyla normal standartlarda biri değilim ama işte buraya 1.70'lik, 1.80'lik biri daha rahat oturabilir diye düşünüyorum. Şu anda dizlerimin önünde yaklaşık 4 parmaklık bir mesafe var. Baş mesafesi konusunda da 3. sıra koltuklarda özellikle biraz böyle oturursunuz ama burada bakın dik oturuyorum ve ciddi anlamda bir baş mesafem var. Yani arkada çok rahatım. Kesinlikle klostrofobik değil. Demin bahsettim ya, buradaki camlar bu işi iyi çözmüş. İçeride böyle 3. sıra koltuklarda gayet rahat bir şekilde gidebilirsiniz. Yani şimdiye kadar oturduğum 3. sıra koltuklu otomobiller arasında en iyi 3. koltuklardan birinin bu otomobilde olduğunu söyleyebilirim. Arkada tabii yolcular düşünülmüş. İşte burada bardaklıklar var. İki tarafta USB-C'ler var. Havalandırma var. Hatta 3. bölge klima var. Buradan ayrıca ayarlayabiliyorsunuz. Ve burada 220 voltluk bir priz var. O da bence son zamanlardaki Hyundai'nin çoğu modelinde çıkan çok yararlı bir ayrıntı. Evet, ikinci sıra koltuklar biliyorsunuz biraz arkaya almıştım. Dolayısıyla tabii ki şu şekilde çok rahat değil ama normal hayatta eğer üçüncü sıra koltukları kullanmıyorsanız şuraya bakın. Acayip. Bu otomobille ilgili verilen rakamlardan biri de buradaki diz mesafesi. Diz mesafesi ön ve arka lastiklerin arasındaki artan mesafeyle birlikte burada da 3,5 santim kadar artmış. Baş mesafesinde de yaklaşık 1,5 santimlik bir genişleme var bir önceki Santa Fe modeline göre. Yumuşacık buralar. İşte buradaki yine fırçalanmış alüminyum görüntüsü, buradaki ahşap görüntüsü, buradaki beyazlar, bakın buradaki bardaklıklar falan. Otomobilin içinde sanki böyle bir VIP otomobilde seyahat ediyormuşsunuz hissi veriyor. Hatta tavanın döşemesi bile böyle nubuk gibi. Burada iki tane bardaklık var, koltuk ısıtma var, 3 kademeli olarak ve burada da bir perde var. Bu neymiş?
Oo, buradaki gözü de, soğutmalı gözü de iki taraftan açabiliyorsunuz anladığım kadarıyla. Bir buradan, bir de buradan. Bu da daha önce hiçbir otomobilde görmediğim bir detaydı. Çok garip bir detay daha var. Şunu görüyor musunuz? İlk defa yine bir koltuğun üzerinde USB-C girişi görüyorum. O da özellikle arkada oturan çocuklar ya da işte burada bir iPad vesaire kullanıldığı zaman uzun yolculuklarda ta ön taraftan kabloların uzamamasını sağlıyor. Ve burada da size bakın güzel bir alan sunmuş oluyor. Bunu da ilk defa görüyorum. Çok iyi detaylar bunlar. Dediğim gibi bu koltuk öne ve arkaya oldukça fazla bir şekilde gidebiliyor. Yine arka tarafa doğru böyle de yatıp dikleştirilebiliyor. Bu arada arkada iki kişi gidiyorsanız kol dayamanızı da bu şekilde açabiliyorsunuz. Ben çok beğendim. Arkası acayip ferah. Şaft tüneli de yok bu arada. Bakın dümdüz. O zaman ne yapalım? Ön tarafa geçelim. Asıl detayları orada anlatalım. Son zamanlardaki Hyundai modellerinin içlerinde kendimi çok rahat hissediyorum. Acayip bir gelişme var. Tucson, Kona, böyle bambaşka otomobiller, ferah otomobiller. Ama bu başka bir dünya olmuş. İçindeki kullanılan materyaller, arkada da bahsetmiştim. Burada böyle ahşap gibi gözüken detaylar, işte buradaki deriler, dikiş detayları, üst taraftaki dikiş detayları ve farklı renkli olması, yumuşacık olması. İşte burada kullanılan ambiyans aydınlatmalarının şu fırçalanmış alüminyumun içindeymiş gibi olması. Bunlar falan bayağı güzel detaylar. Ambiyans aydınlatmanın aynı zamanda şurada dikey olarak da olması yine çok farklı. Bu arada otomobili ilk defa görüyorum. Sizden yaklaşık bir 15 dakika önce gördüm. Birkaç bildiğim bir şeyler vardı. Böyle suratımda şaşırma <laughs> ifadeleri falan olursa, biraz atladığım yerlerde olursa kusura bakmayın. Şimdi burada yine son zamanlardaki Hyundai modellerinde gördüğümüz böyle hafif eğimli bir ekran var. Tek bir ekran ve bu ikiye bölünmüş durumda. Burası multimedya, geri görüş kamerası, 360 kamera. Burada da sizin otomobilin verilerini ve kadranlarını gördüğünüz bir ekran gözüküyor. İşte buradaki çok düğmeli olan ve ekran olarak işte buradan da ayarlayabileceğiniz iklimlendirme, yani klimanın butonları burada yer alıyor. Aynı zamanda da işte koltukları falan da buradan kontrol edebiliyorsunuz. Şu yukarıda radyonun, multimedya sisteminin yine kısa yol tuşları var. Alt tarafta da işte otomobilin sürüş modları, yokuş iniş destek sistemi, kamera park sistemi, işte sensörleri açıp kapama ya da auto hold gibi sistemlerin yer aldığı bir buton yer alıyor. Burayı çok geniş yapmışlar. Burada yine son zamanlardaki otomobillerde olan bir durum var ki bence bu çok önemli bir şey. Burada iki tane kablosuz şarj istasyonu var. İkisini birden buraya koyuyorsunuz. Yan yolcunuzla siz de aynı zamanda telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. İki tane bardaklık. Burada demin de bahsettiğim üzere kocaman bir göz, oldukça derin ve geniş ve soğutmalı. Bunlar çok güzel detaylar. Bunun yanında bakın bu aşağı tarafta da yine kocaman bir saklama alanı var. Saklama alanları bununla bitmiyor. Tabii burada bir torpido var. Burada bakın kocaman bir göz var. Yine evrak, anahtar, cüzdan vesaire koyabiliyorsunuz. Bu da yetmiyor.
Bunu açtığınız zaman da burada yine çok derin sayılmayacak bir göz daha mevcut. Ben otomobili çok beğendim. Gerçekten beğendim. <laughs> Şaşırmış durumdayım. Yine son Hyundai modelleri Kona'da da gördüğümüz üzere vites kolu buradan artık buraya alınmış. Tabi buradaki o ferahlığı da o sağlamış. Direksiyon biraz büyük ama farklı. Yani standart bir Hyundai direksiyonu kullanılmamış. Zaten burada bütün menüler var. Burada şanzımanın artı eksi butonları, yani kulakçıklar yer alıyor. Zaten geri kalan kollar vesaire otomobilde aynı. Başka ne var? Başka ne var? Bakınıyorum. Bu tarafta da işte bagaj açma, el freni vesaire vesaire. Tabii koltuk ısıtma, soğutma, masaj falan hepsi burada. Buradan da hafızaları ayarlayabiliyorsunuz. Hatta galiba şu ikiye bastığınız zaman koltuk ayarlarına bakayım. Yok, öyle olmuyormuş. Belki de vardır. Bilmiyorum. Özetlemek gerekirse Santa Fe 2024 yılının ikinci yarısında Türkiye'ye gelecek. Fiyatı hakkında henüz bir bilgim yok. Dolayısıyla şu anki Santa Fe'den biraz daha pahalı olacağı konusunda hemfikiriz herhalde. Ama otomobil hem tasarım olarak hem malzeme kalitesi olarak muhtemelen yoldaki gidişi, sesi vesaire de olarak çok farklı. Yani sokaktaki diğer SUV'lerden çok farklı. Ben işte bu olayı seviyorum. Biraz farklı olmanız lazım. Dolayısıyla Hyundai yetkililerini, tasarımcılarını ve bu tasarımı onaylayan bütün yöneticileri tebrik ediyorum. Onlara teşekkür ediyorum. Böyle farklı otomobiller yapın. Santa Fe'yi biz çok hoşumuza gitti. Umarım siz de otomobili beğenmişsinizdir. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Etrafınızda, eşinizle, dostunuzla paylaşın. Kanalımıza zaten abone olduğunuzu düşünüyoruz. Eğer abone değilseniz de abone olup özellikle o çan simgesine tıklayıp bildirimlerinizi açarsanız biz bu şekilde her videoyu yüklediğimizde ilk izleyenlerden biri de siz olursunuz. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Yorumları aşağı tarafa bekliyorum. Kendinize iyi bakın.